Türk Eğitim Sen Bir Nolu Şube Başkanı Yılmaz Kuran, Milli Eğitim Bakanlığı'nın önümüzdeki yıldan itibaren yılda on bin öğretmen olmak üzere dört yılda kırk bin yabancı öğretmen istihdam etmeyi planladığı gündeme bomba gibi düştü. Milli Eğitim Bakanı Sayın Nimet Çubukçu ve ekibin Fatih Projesi kapsamında bir süredir yürüttüğü çalışmaya göre yabancı öğretmenlerin İngilizce dil dersi için istihdam edileceği belirtilmektedir. A K P iktidarının Milli Eğitim Bakanlığı ilklere imza atmaya devam etmektedir. Eğitim camiası bu kez de kendi öğretmenine güvenmeyen bir Milli Eğitim Bakanı ile karşı karşıyadır. Milli Eğitim Bakanı'nın bu projesi kendi yetiştirdiği öğretmeni diskalifiye eden, onlara üvey evlat muamelesi yapan, öğretmenine güven duymayan bir zihniyetin ürünüdür. Milli Eğitim Bakanlığı'nın akıllara zarar veren projesi eğitim camiasında infiale neden olmuştur. Türkiye'de atama bekleyen üç yüz elli bin öğretmen varken, eğitim fakültesi mezunları işsizliğin pençesinde kıvranırken, bakanlık kapısında öğretmenler atanmak istiyoruz diye eylem yaparken, Milli Eğitim Bakanı Sayın Çubukçu K P S S skandalı dolayısıyla mağdur olan öğretmenlerin acısını dindirmek için otuz bin ek öğretmen alımı yapmaya yanaşmazken, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kırk bin yabancı öğretmen istihdam etmeyi planlaması öğretmenlerimize büyük bir haksızlık dedi.
Türk Eğitim Sen olarak projeye onay veren Milli Eğitim Bakanlığı Çubukçu'yu şiddetle kınıyor ve ithal bakan istiyoruz kampanyası başlatıyoruz. Milli Eğitim Bakanı Sayın Nimet Çubukçu'nun görevini layıkıyla yerine getiremediğini, Türk Milli Eğitiminin sorunlarından habersiz olduğunu, eğitimciler adına hiçbir olumlu icraatta bulunmadığını, eğitim sistemini felç ettiğini düşünüyor ve yurt dışından Milli Eğitim Bakanlığı gönderilmesini talep ediyoruz. Unutulmamalıdır ki ister bakan ister başbakan olsun hiç kimse öğretmenlerimizle alay edemez, onları incitemez. Bu projeyi uygulamaya yürekleri yetmeyecektir.